Altaylı görüştüğü isimlere Kılıçdaroğlu'nun eşi Selvi Kılıçdaroğlu'nun bu süreçteki tutumunu sorduğunu kaydetti. Milletvekillerinden aldığı yanıt şöyle: Selvi Hanım Kemal Bey'i haklı buluyor. Hatta belki de asıl sorumlu o bile olabilir.
Ne demek bu ya?
İnanılmaz. Milletvekili yok. Abi Rahşan Ecevit'e yaptıklarını Selvi Hanım'a yapmak.
Çok enteresan.
Ve Fatih Altaylı cezaevinde bunu gazetecilik adı altında da bunu paylaşıyorlar.
Yani
Yani.
kardeşim sen yani bir insan cezaevine düş.
Bu ne iğrençlik ya abi. Nasıl aşağılık bir şey ya.
Yani cezaevinden sopa uzatmış. Bak sopayı uzatmış. Kemal Bey'in mahremine sopa uzatmış. Evinin içini karıştırmaya çalışıyor.
Ya Kemal Kılıçdaroğlu sen eleştirdin mi?
Tabii çok. Çok fazla <laughs> eleştirdim yani. Çok fazla eleştirdim.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşi Selvi Hanım'ı sen eleştirdin
Niye eleştireyim abi Selvi Hanım? Siyasetçi mi Selvi Hanım?
mi? Nasıl şaşırıyor ya?
Neyini eleştireceğim size Selvi Hanım?
Niye şey?
Kemal Bey'in eşi.
Evet.
Bir saygıdeğer bir hanımefendi yani biz. Yani bir kötü bir laf da söylemem, eleştirmem de yani eleştirmem.
Ya baba bir şey söyleyeyim.
Çünkü ama siyasete girerse eleştiririm.
Siyasetçi.
Siyasetçi değil ki.
Peki şimdi şuraya bir bakalım abi.
Yani Musavat Bey'in eşini de tanımıyorum. Kim onu da bilmiyorum. Zaten bilmeme de gerek yok.
Ben tanımam abi, bilmem.
Yani Selvi Hanım'ı da şundan tanıyoruz. Kemal Bey ana muhalefet lideri. Eşiyle zaman zaman göründü. Doğal olarak Selvi Hanım biliyoruz yani. Evet, ne olmuş abi?
Altaylı görüştüğü isimlere Kılıçdaroğlu'nun eşi Selvi Kılıçdaroğlu'nun bu süreçteki tutumunu sorduğunu kaydetti. Milletvekillerinden aldığı yanıt şöyle: Selvi Hanım Kemal Bey'i haklı buluyor. Hatta belki de asıl sorumlu o bile olabilir.
Ne demek bu ya?
İnanılmaz.
Ne demek bu?
Milletvekili yok. Abi Rahşan Ecevit'e yaptıklarını Selvi Hanım'a yapmak.
Çok enteresan.
Ve Fatih Altaylı cezaevinde bunu gazetecilik adı altında da bunu paylaşıyorlar yani.
Yani kardeşim sen yani bir insan cezaevine düştü.
Bu ne iğrençlik abi. Bu nasıl aşağılık bir şey ya.
Yani cezaevinden sopa uzatmış. Bak sopayı uzatmış. Kemal Bey'in mahremine sopa uzatmış. Evinin içini karıştırmaya çalışıyor. Bu nasıl bir kafa? Bu çok ayıp bir şey. Gerçekten ayıp yani. Gerçekten ayıp yani. Çünkü aile mahremiyeti diye bir şey var bir. İkincisi herhalde biz karı koca arasında konuşulan şeyleri bilme ihtimalimiz yok. Bilme hakkımız da yok. Hakkımız yok ya böyle bir şeye. Ne demek yani?
Abi
Bir de şöyle yani Kemal Bey'i de küçümseyecek yani. Hani diyecek ki bunun kişiliği yok. Karısı bunu oynatıyor, fiştekliyor gibi yani.
bir de abi bir şey söyleyeceğim. Bak
Bugün mü aklınıza geldi bu?
dün
Yok yok hayır şunu bunlara diyorum yani. Kemal Bey kaç yıl yönetti o partiyi? Yeni mi aklınıza geldi Selvi Hanım?
baba ben sana bir şey söyleyeyim. Gaffar Yakınca. Şimdi burada milletvekili yok. Adı yok.
Bak, hayır, uydurmasyon olmasa bile.
Uydurmasyon ya.
Yani birinci ayıp ismi olmayan milletvekili.
Tabii doğru.
İkinci ayıp CHP'li bir milletvekili bunu bu şekilde ismini vermeden bir kadının arkasından bu dedikodu yapmışsa o da bir başka bir kancıklık, kusura bakma.
Öyle kancıklık güzel şey.
Yani bir hem adını vermiyorsun.
Doğru, aynen öyle. Pespayelik. Pespayelik, rezillik ya.
Bak, hem adını vermiyorsun.
Evet, doğru. Hem de hakaret, hem de hakaret dedikodu yapıyor.
Adını vermiyorsun. Sonra bir kadınla ilgili ya siyasetle ilgisi olmayan, gerçekten bak söylüyorum, övmek gibi bir düşüncem asla yok. Tanımıyorum abi. Ama ya bunlar şu alışkanlığından vazgeçmiyor. Emine Erdoğan'ı bunlar dillerine dolamadılar mı ya?
Evet.
Bunlar Semra Özal'ı dillerine dolamadılar mı?
Evet. Aynı kafa devam.
Bunlar Tansu Çiller'e aynı şeyi yapmadılar mı abi?
Aynı kafa, aynı kafa.
Eşleri üzerinden saldırmadılar mı?
Aynı kafa.
Kendi alışkanlıklarını şimdi kendilerinden biri olan Kemal Kılıçdaroğlu'nu yapıyor.
Ya hiç şunu düşünmüyorlar. Mesela Fatih Altaylı'nın özel hayatı böyle mevzu edilse, konuşulsa mutlu olur mu? Aile hayatı konuşulsa bu şekilde mutlu olur mu? Fatih Altaylı'ya yazılarını eşi yazdırtıyormuş falan denilse.
Kardeşim bak, eşi, Fatih Altaylı'nın eşi kıymetli birisi.
Mutlu olur mu? Yani böyle bir şey.
Herkesin eşi ama bir şey söyleyeyim.
Ya işte yanlış bir şey, onu diyorum ben.
Fatih Altaylı'ya biz şimdi burada cezaevinde, bak Abdülkadir Selvi bugün demiş ki cezaevinde diye ben çok şey yapmıyorum, ileri gitmiyorum.
Biz de öyle konuşmuyoruz.
Bak bizdeki olay şu, namuslu bir davranış sergileniyor. Diyor ki cezaevindesin. Yani senin cevap verme şeyin yok, ortamın yok. Anında cevap verecek durumda değilsin. Dolayısıyla ben bu konuda ben de konuşmuyorum. Ama kardeşim senin eşin çok kıymetli bir eş. Hiç kimse, hiçbir gazeteci, hiçbir siyasetçi bugüne kadar Fatih Altaylı'nın ya da Ekrem İmamoğlu'nun eşiyle ilgili ya. Dilek İmamoğlu ile ya ben Özgür Özel'in karısının adını bilmiyorum.
Biz Dilek İmamoğlu'nu bir kez konuştuk. O da otobüs üzerinde bir siyasetçi gibi konuşmuştu. Onun üzerinden konuştuk. Ekrem İmamoğlu'nun eşi olarak değil.
Ben Ekrem
Yani onun dışında
İmamoğlu'nun eşini takdir eden bir video yayınladım. O videoda şuydu. Binali Yıldırım'ın çok kıymetli olan eşiyle ilgili yapılan şerefsizliklere karşı çıktı. O benim ablamdır dedi.
Ben o videoda Dilek İmamoğlu'nun haysiyetli tutumunu yazdım, konuştum. Onun dışında Dilek İmamoğlu benim radarıma girmez.
Ya anlamsız işler abi bu yani, hele bir de bak dediğim gibi yani Rahşan Hanım'a yaptıklarını yapıyorlar diyorsun.
Hiç girmez.
Hem siyasetçinin pozisyonunu küçültmek,
Abi Rahşan Hanım'dan daha geriye git.
itibarsızlaştırmak.
Nazmiye Hanım Allah gani gani rahmet eylesin ya.
Tabii ki. Yani ne iftiralar attılar.
Ya ne iftira, ayak kunduracısıyla ne alçaklıklar yapıldı, ne aşağılık şeyler, iftiralar atıldı.
Ne alçak, ne alçak, ne alçaklıklar. Ne alçak. Neler, neler.
Bunlar alışkanlıklardan ne zaman vazgeçti?
Aynı gelenek, alışkanlıklar, aynı gelenek. O bir tane Ankara'da bir şey vardı. O zamanların, şimdiki değil de o zamanların minik kuş üstadı olan bir herif vardı. Hala gazetecilik yapıyor. Onların şeyleri. Emin Çölaşanların falan geleneği bu. Ben açık söyleyeyim size. Öyle. O gelenek. Basında öyle bir damar var.
Ben kabullenemiyorum.
Hala devam ediyor.
Yani geçmişte Ecevit'le ilgili yazdıklarını da ben hatırlıyorum. İşte hastalığını öne çıkardılar. Bir sürü şey yazdı.
Evet, evet.
İğrenç yani.
Tabii tabii. Yani hem evet, aynen öyle.
Bu mahalle iğrençmiş kardeşim, ben onu gördüm.
Hem lideri itibarsızlaştı.
Ben bu mahallenin iğrençliğini kendi kendilerine sıktığı kurşunlardan gördüm kardeşim.
Doğru.
Gördüm yani. Ben şimdi hani bana sana söyleseler de şaşırmayacak.
Doğru, doğru. Çok doğru.
Ama Selvi Hanım'a siz Allah kahretsin. Böyle siyaset olur mu?